Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Gel lan buraya lütfen. Lan gel lan oraya lütfen. Lan gel lan. Lan haydi. Ver lan. Yes. <laughs> Dayım bozayım mı çantayı, devam mı? Ne yapacağım şimdi? Lan o değil, bu arada çocuk müzik attı. Y Karaoğlu müzik attı, dedi ki bu müziği aç dedi, %100 dedi geçecek dedi. 9'a geçti. Yaşlıma git dayım. Dayım. Ne yap? Kirşeye bak nasıl yürüyor. <laughs> Ya senin sıfatını siktiğimin buraya sen. <laughs> Lan yalan bir çakmak o vardı, getir onu, bu yanmıyor. <laughs> Taşı.
Bilmiyorum ki ikiye böldüm.
Şaka yapıyorsun.
Taşı yok. Taşı nerede bunun?
<laughs> Çakmak ver, sigara yakacağım. Yaşlı mage dayım burada mı? Kanka çantayı bilerek bozmuyorum. Dayı ne diyecek onu bekliyorum. Çitin de amaç diyor, bastık başka bir çanta yaparız diyor. Kağıdını gidip özel özel NPC'den alacağım. Özel özel. Özelinden NPC'den alacağım şimdi kağıdını. Da geto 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 ya. Vedo canım ne gerek vardı? Kağıdını özel olarak NPC'den alıyorum kanka. Helal mal. Kürşo ben buna dex basamayacağım. Geçsen bas. <laughs> Şu enter'a bas. Gel buraya. Yok deme, gel buraya.
Basmam.
Nasıl basmam? Şu enter'a bas. Ben basam. Ben basmıyorum.
Bismillah.
Oh. Oh. Çok şükür ya Rabbim. Harbi yani çok şükür. <laughs> Ya sen harika bir detaysın ama ya.